Usta bu dondurmayı kim yaptı ya? Böyle bir dondurma olabilir mi ya? Ben böyle bir pilav görmedim.
Ne olmuş abi?
Senin müdürün kim abi?
Ne olmuş pilav abi, sen onu söylesene.
Abi yani böyle pilav olamaz yani. Usta bu nasıl bir döner ya? Böyle döner mi olur ya?
Vallahi neden?
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Abi neden ama nedeni söyle de değiştireyim.
Ya böyle ben hayatımda böyle bir döner yemedim. Hepinize merhabalar, çok güzel bir video ile tekrar karşınızdayım. Biliyorsunuz pandemiden dolayı videolar çekemiyorduk. Benim için bayağı uzun bir süre çünkü ben her hafta düzenli bir şekilde video atan bir kanalım. Ama sizler için tekrar pandemiden sonra videoları çekmeye başladık. Bugün çok şaşırtıcı ve sonunda ise eğlenceli, tebessüm bırakan bir video ile karşınızdayım. Bugün esnaflara gideceğiz. Onlardan alışveriş yapacağız ve sonra da güzel tebessüm verdireceğiz. iPhone yedi Plus çekilişi için Instagram'ı arkadaşlar aşağıda Instagram'da iPhone yedi Plus postum var. Oradan bakabilirsiniz, çekilişe katılabilirsiniz. Videoyu sarmadan izlerseniz arkadaşlar daha iyi keyfini alırsınız. Videonun amacını anlarsınız. Kanala abone değilseniz abone olup bildiriş çanını açmayı unutmayın. Yorumlar kısmında en beğendiğiniz tepki veyahut da en beğenmediğiniz tepki varsa onları yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. O zaman hiç beklemeden şu güzel videomuza geçelim. Ben bir çay alacaktım. Karton bardakta olursa olur. Ne kadar? Sağ ol. Bir tane muzlu alabilir miyim?
Muzlu tek top sosislik olacak.
Yok.
Daha zaten şey değil, Canberkler bir şey olacak ya.
Kolay gelsin. Bir pilav alabilir miyim? Tavuk. Yok tavuksuz ya. Haha. Abi bir su verirsen çok güzel olur ya. Olmasa. Kolay gelsin. Usta bu dondurmayı kim yaptı ya? Böyle bir dondurma olabilir mi ya?
Ne oldu ki?
Hayatımda yediğim en güzel dondurma. Bu nasıl midye ya? Yani ben hayatımda böyle bir midye görmedim. Yani gerçekten hayatımda yediğim en iyi midyeydi.
Bu dondurmayı kim yaptı ya?
Arkadaşım yaptım, buyurun.
Nasıl bir dondurma bu?
Neden?
Böyle bir dondurma olamaz yani. Hayatımda yediğim en güzel dondurma gerçekten. Abi bu nasıl pilav ya?
Nasıl abi?
Yani ben böyle bir pilav görmedim.
Ne olmuş abi pilav?
Senin müdürün kim abi?
Ne olmuş pilav abi, sen bana söylesene.
Abi yani böyle pilav olamaz yani.
Ne olmuş hani pilava ne olmuş onu anlamadım abi. Soğuk mu? Veya tadı mı güzel değil?
Yani ben böyle hayatımda güzel bir pilav yemedim. Bu nasıl çay ya? Kim yaptı bunu?
Az önceki niye?
Ben böyle bir çay görmedim ya.
Niye, ne var çayda?
Sizin müdürünüz kim?
Ne, ne olmuş, ne oldu çayda?
Yani hayatımda ben bu kadar güzel çay içmedim. Usta bu nasıl bir döner ya?
Niye?
Böyle döner mi olur ya?
Valla neden?
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Tamam neden ama nedeni söyle de değiştireyim.
Ya böyle ben hayatımda böyle bir döner yemedim.
Sen otur, ben geliyorum, dur. Ya nasıl ya, neyini beğenmedin? Beğenmedin mi?
Hayatımda yediğim en iyi döner diyecektim.
Ha öyle mi diyecek?
He öyle diyecektim.
İyi afiyet olsun. Öyle kalkınca bu nasıl döner deyince lan dedim acaba eksik bir şey mi var?
<laughs>
Yoksa varsa eksik hemen yaparım sana döner.
Çok iyi döner diyecektim.
Afiyet olsun. Keyfine bak kardeşim.
Sağ ol. Karşına bak abi. Kamera şakası çekiyoruz biz o yüzden.
Ha. <laughs>
Bunu paket yapar mısın abi?
Ya beni kandırdı bu ya. <laughs>
Ya biz kamera şakası yapıyoruz da bugün e, esnafları hem şaşırtıp ondan sonra da güldürmeye çalıştık. Hani bu zaten kötü bir zamandayız. Bir anda şaşırtıp bir anda güldürtmek istedik.
Dedim acaba pilav soğuk mu geldi? Pilavda bir şey mi çıktı? Abi?
Amaç önce şaşırtıp sonra güldürmek. Arkadaşlar ben bu videoyu çekerken çok eğlendim. İnşallah sizler de izlerken eğlenmişsinizdir. Bu gibi videoların devamı için aşağıdan like atıp yorumlarda video ile alakalı, tepkilerle alakalı yorumlarınızı yazabilirsiniz. En güzel yorumu yazana diğer videoda ismini videoda çıkaracağım arkadaşlar. iPhone yedi Plus çekilişi için Instagram adresim burada. Çekiliş dokuz Temmuz günü açıklanıyor. Bence çok büyük bir şansınız var. Her cumartesi on sekiz otuzda yeni videom var. Yeni videoları kaçırmayın lütfen. Bana sormak istediklerinizi Instagram'dan sorabilirsiniz. İş teklifleri için mail adresim aşağıda. O zaman Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu arada arkadaşlar videoda maske kullanmamamın sebebi ağzımı daha iyi okuyabilmenizdi. Siz lütfen maskenizi kullanın. Maske gerçekten çok önemli. Hayat kurtarıyor biliyorsunuz. Esnafları seviyoruz. Onların gönlünü alıyoruz. Önce şaşırttık, sonra da güldürdük. Hoşçakalın, bay bay.